Sınır güvenliğimizin gevşek ve başıboş olduğu geçtiğimiz haftaki konuşmamda ısrarla vurgulamıştım. Özellikle Reyhanlı'da 52 insanımızın hayatına mal olan menfur saldırı her şeyi gözler önüne sermiş, sınır bölgelerimizdeki felaketleri ifşa etmiştir. Esnaf dertlidir, sokaklar güvensizdir. Özellikle Reyhanlı'ya kimin girip çıktığı belirsizdir. Pasaportsuz sınır geçişleri her türlü riski de beraberinde getirmektedir. Mezhep temelli kışkırtmalar iyice gün yüzüne çıkmıştır. Reyhanlılı kardeşlerim mutlaka soğukkanlı olmalı, itidalli ve temkinli hareket etmeli ve sağduyunun çizgisinden ayrılmamalıdır. Zira istenen kavgadır, etnik ve mezhep temelli çatışmadır. Bu tuzağa düşülmemeli. Huzur ve birliğimizi kastetmek amacında olanlara fırsat ve koz verilmemelidir. Bombacılar, katiller, suikast timleri, tetikçiler, taşeron terör örgütleri ve kanlı eller milletimize saldırı için provokasyon ortamı ararken istihbarat birimlerinin PKK'nın sözde geri çekilmesine kılavuzluk yapmakla memur edilmesi sorumsuzluktur, hatadır ve net olarak suçtur. Bu itibarla Başbakan öz eleştiriye kendisinden başlamalı ve devletin omurgasını kırmaktan vazgeçmelidir. Sınırlarımızdan kimin girip kimin çıktığı belli değilken güçlü bir Türkiye'den bahsetmek kimsenin harcı olmayacaktır. Başbakan Erdoğan Suriye tuzağına çekildikçe, İmralı canisinin avucunda haysiyetini kaybettikçe milletimiz ağır bedeller ödemekte, fenalıklarla sarsılmaktadır. Başbakan Erdoğan ABD'ye gitmeden evvel şahsıma yönelik Bahçeli'ye demek lazım. Sen çok güçlüsün, bu bozkurtlarınla sınırları koruman altına al mesajını iletmiştir. Sayın Başbakan, Allah'a şükürler olsun ki milletimizden aldığımız destekten dolayı güçlüyüz. Sana ve kol kola olduklarına tek başımıza kalsak da yeteriz. Sen sınırlarda teröristlerinle bekle, ben de bozkurtlarımla birlikte sizden ve emellerinizden bu aziz vatanı muhakkak ki koruyacak iradeyi seve seve gösteririz.
Diyeceğim şudur ki Başbakan Erdoğan bu sözleriyle Türkiye'nin güvenliğini sağlayamadığını itiraf etmiştir. Ve bu sebeple Başbakanlıktan istifa etmeyi kesinlikle önceliğine almalıdır. Başbakan Erdoğan'ın anayasa değişikliğini sabote etmek ve uzlaşma komisyonunu baskı altına almak için referandum kartını hatırlatması talihsiz ve tahrik edici bir yaklaşımdır. PKK ile anayasa yapmak için tüm hazırlıklar sürdürülmektedir. AKP'nin aklında ve hedefinde meclisten kendi hazırladığı anayasayı BDP'nin işbirliğiyle geçirmek ve sonra da referanduma götürmek vardır. Şimdilik şunu herkes bilmelidir ki Milliyetçi Hareket Partisi yapılacak her seçime hazırdır.